Buradaki hepsi dinlesin. Burada 2 milyarla hangi birisi geçinebiliyor? Sor buradaki vatandaş. 2 milyarla geçim olmaz emekli. Adam korkuyor, konuşmayı bile korkuyor, çekiniyor. Yok yok, kaçıyor. Neden korkuyor? Burası, bu ülke sade Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın ülkesi değil. Bütün vatandaş halkındır. 2 milyar maaşla kimse geçinemiyor bu ülkede. Ben emekliyim, 2 milyarla ben geçinemiyorum. Tek kişiyim. Çorbadır, kuru fasulyedir, pilavdır. Fakir kesimi onunla idare ediyor.
Şimdi bir evlenmeye kalkışsa 1 trilyon gidecek. 1 trilyon yok. Olmayınca Tayyip'le de arkadaş oldu. Çok korkunç olaylar. İyi günler.
Şimdi cebinde parası var, arabası var diye diyor ki vallahi ya adam geçinemiyor, ondan bahsediyor. Hala dalga geçiyorlar insanlarla. Bugün
Geçinebiliyor musunuz?
Vallahi ben emekliyim, geçinemiyorum doğrusu.
Kaç çocuğunuz var?
Tek bir kızım var, İstanbul'da üniversite okuyor. Emekliyim ama geçinemiyorum.
Peki o nasıl okuyor? Çok zorlanıyor mu?
Yok, ben halık falan gene yani zor durumdayız yani. Emekli zor durumdayız. Sayın Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı'na da sesleniyorum burada. Emeklilere yardım etsin. Emekliler çok zor durumda. Sadece ben değil, bütün emekliler açlık, sefalet bir hayat yaşıyor. Yani emekliler kötü durumda, zor durumda. Sayın Cumhurbaşkanı emeklilere bir el alsın. Gerçekten. Hani bir Cumhurbaşkanı bugün 100 milyar aylık alıyor. Milletvekili müdürü 65 milyar alıyor. Emekliye 1,5 milyar para, 2 milyar para. 2 milyarla siz geçinebiliyor musunuz hanımefendi? Biz de onun için diyoruz, Sayın Cumhurbaşkanımıza da sesleniyorum burada. Emeklilere bir şeyler yapsın. Bütün Türkiye'deki emeklilere, sadece ben kendimi düşünmüyorum.
Emekliler sadece değil. Geçen sene mesela benim babam çiftçidir. Biz geçen sene 100 liraya aldığımız gübre şu an 350 lira olmuş. Bu çiftçi nasıl kazanacak? Bütün mesleklerle, bütün sektör öyledir.
Bütün sektör öyle Canlı bir şey yok yani.
Yani sadece emekli değil.
Emekliler zaten zor durumda. Siz de biliyorsunuz. Bütün emekliler zor durumda. Geçinemiyoruz. Yani bugün atıyorum kafada yani günde 2 milyar parayla kim geçinebiliyor bu ülkede? Sayın Cumhurbaşkanıma da sesleniyorum. Emeklilere zam versin veya bir fazla versin. 2 milyar, 1,5 milyarla insan geçinemiyor bu devirde. Onu demek istiyorum. Yani 1,5-2 milyar emekli maaşla geçinemiyoruz. Zor durumdayız yani. Hani bütün emeklere, Türkiye genelinde bütün emeklere zam versin istiyoruz. Bütün emeklere zam versin. Böyle 2 milyarla geçim olmaz. Ben tek kişiyim. Hanım hanım yok. Bir kızım var, Sivaslı hanımda ayrıldım, 18 sene oldu. 18 yaşında, bunların yaşında kızım talebe, İstanbul'da üniversite okuyor. Yani zor durumdayız. Emekliyiz ama zor durumdayız.
Çocuğunuzu ona da gönlünüz
He. O zaman o Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da kızını okutmasın. Lüks okullarda okutuyor.
Dayı onun kızı biz burada evde otururken virüs zamanında onun kızı özel üniversitede de özel ders alıyordu.
He.
Her şey açık ve ortada.
Milletvekilleri 40-50 milyar aylık alıyor. Tabii ki onun tuzu kuru, sesini çıkarmıyor. Bir milletvekili 30-40 milyar aylık alıyor. Emekli 2 milyar. Geçinemiyoruz. Yani 2 milyarla kim geçinebiliyor ki bu devirde? Emekli hep, bütün emekli Türkiye geneli emekli hepsi zor durumda. Perişan halde yani emekli açtır açıkçası, emekli zor durumdadır. Bütün emekli Türkiye genelde. Bugün atıyorum kafada 2 milyarla geçinebiliyor musunuz hanımefendi? 2 milyarla geçinebiliyor musunuz? Hayır. Ben tek kişiyim, geçinemiyorum. 5-10 nüfusu olan insan nasıl geçiniyor? Ben emekliyim, 2 milyarla geçinemiyorum. Bu diğer vatandaş nasıl geçiniyor?
Ya burası küçük şehir, bir de büyük şehirlerde emekliler ek iş yapıyor, yine geçinemiyor.
Yetmiyor. Emekli çalışıyor. Neden çalışıyor? Azdır çalışıyor. Para yeterli gelmiyor. Mesela atıyorum bugün bir emekliye 2 milyar yeterli gelse zaten gidip çalışmaz. Yeterli gelmediği için çalışıyor zaten. Açdır yani. Sefalet bir hayat yaşıyor. Açık söyleyeyim. Açlık sınırında yaşıyor. Türkiye genelinde öyle kişiler var.
Dayı bu rakam açlık sınırının da altındadır.
Bir kilo et 60-70 liradır. Çok fakirlerin evine et girmiyor. Kırmızı et girmiyor. Ne giriyor? Tavuk eti, kuru fasulye, pilav, çorbayla idare ediyor. Millet perişan, zor durumda. Bütün emekliler zor durumda. Ha, atıyorum bir sıvı yağı 100 milyon. Benim için 500 de olsa bana koymaz, tek kişiyim. 2 milyar emekli maaşı alıyor. Bir tek kızım okuyor. Başka kimsem yok. Ama emekliler zor durumda. Gerçekten bu ülkede yaşayan bütün emekliler 2 milyar maaşla geçinemiyoruz. Hepsi zor durumda. Adam korkuyor, konuşmayı bile korkuyor, çekiniyor.
Öyle az önce kaçtılar mesela, yanımıza polis geldi.
Yok yok, kaçıyor. Neden korkuyor?
Onlar da kaçtı.
Burası, bu ülke sade Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın ülkesi değil. Bütün vatandaş halkındır. 2 milyar maaşla kimse geçinemiyor bu ülkede. Ben emekliyim, 2 milyarla ben geçinemiyorum. Tek kişiyim. Hanımım da yok, bekarım. 2 milyar emekli maaşıyla ben geçinemiyorum ya. Yani aciz aç. Emekliler, bütün emekliler Türkiye genel 2 milyar 2 milyar maaşla insanlar aç yaşıyor. Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a da sesleniyorum. Emeklilere bir el alsın. Yazıktır bu ülke. Madem ki oyumuzla gelmiş, vatandaşın oyuyla geldi oraya, bütün emeklilere el alsın. 2 milyar parayla ben tek kişiyim, geçinemiyorum. Yani bütün emekliler Türkiye genelinde 2 milyar, 1,5 milyar zamanı devri bitti. Bir milletvekili 30-40 milyar alıyor. Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı 100 milyar alıyor. Müdürü 65 milyar aylık alıyor. Vatandaşı kandırıyor 2 milyar emekli maaşı. Ben 2 milyar emekli maaşı alıyorum. Ama geçinemiyorum. Zor durumdayım. Gerçekten. Gerçekten zor durumdayım. Ben 2 milyarla tek kişiyim. Hanımım yok, bekarım. Vallahi geçinemiyorum. Bu 5-10 tane nüfus olan insan, adam kırmızı et evine girmiyor, girmiyor. Yoktur ha. Bir kilo et 70 milyon. Neyle alacak? Emekli aldığı 2 milyar, 1,5 milyarla et alsa aç kalır. Ya çorbadır, ya pilav ya kuru fasulye idare ediyor insanlar. Tavuk etiyle idare ediyor hanımefendi.
Tavuk eti, tavuk eti. Onu da zor alıyor ha. Tavuk etiyle idare ediyor. Kırmızı et yiyemiyor, evine girip dolaba girmiyor, girmiyor. Bak ben emekliyim, 2 milyar maaşla geçinemiyorum. Sancak Karacı Bingöl herkes biliyor. Orada boya sandığım var, ayakkabı boyuyorum. Günde 80-100 milyon alıyorum. Tek kişiyim. 2 milyar da emekli maaşım var. Emekliler hepimiz zor durumdayız. Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a da saygılarımı sunuyorum. Burada bütün emeklilere bir el alsın. 2 milyarla geçim olmuyor bu ülkede.
Dayı herkes öyle, öğrencisi de öyle, memuru da, hepsi aynı.
Milletvekili 30-40 milyar alıyor. Sayın Cumhurbaşkanı 100 milyar aylık alıyor. Müdürü 65 alıyor. Biz emekli, bize 2 milyar veriyor. 2 milyarla geçinemiyoruz hanımefendi. Hanımefendi pardon, geçinemiyoruz 2 milyarla. Tek kişiyim. Ailem de yok. Tek başınayım. 2 milyar bana yetmiyor. Gerçek yetmiyor. Bana değil. Buradaki vatandaşına hepsine sor. Buradaki hepsi dinlesin. Burada 2 milyarla hangi birisi geçinebiliyor? Sor buradaki vatandaşa. 2 milyarla geçim olmaz emekli. Emekliye el alsın. Ben emekliyim, 2 milyar parayla tek kişiyim. Ailem de yok, geçinemiyorum. Ayakkabı boyuyorum. Günde 80-100 milyon orada alıyorum, öyle geçiniyorum. Çorbadır, kuru fasulyedir, pilavdır. Fakir kesimi onunla idare ediyor. Buyur amca.
İyi günler. Hangi kanalsınız?
Sokağın Rengi diye bir YouTube kanalı.
Peki. YouTube'da yayınlanacak. Şimdi bu arkadaşın derdi aslında maddi değil.
Dayı
Manevi sorunları var.
Ya sadece benim için değil, bütün halk.
Şimdi
Hem maddi hem manevi sorun.
Bütün emekli zor.
bir evlenmeye kalkışsa bir trilyon gidecek. Bir trilyon yok. Olmayınca Tayyip'le de arkadaş oldu. Çok korkunç olaylar. İyi günler.
Dayı bir dakika dayı.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika.
Fakir kesimi.
Şimdi burada diyor ya manevi. Bir dakika, 1 trilyon para. Şimdi cebinde parası var, arabası var diye diyor ki vallahi ya adam geçinemiyor, ondan bahsediyor. Hala dalga geçiyorlar insanlarla. Bugün Türkiye'deki olan gelir eşitsizliği hiçbir yerde yok. Adam kooperatif başkanı 12 yerden maaş alıyor. Aylık kazancı 480 bin TL. Çıkmış diyor ki 100 bin TL, daha 100 bin TL az para mıdır yani? 3 bin TL ile geçinemeyen adam 480 bin TL alan adam 3 bin TL'lik adamla dalga geçiyor ya.
Bir şey soracağım. Ya temel maddi ihtiyaçlarını gideremeyen bir insan manevi ihtiyaçlarını giderebilir mi zaten?
Nasıl gidersin? Senin karnın tok olmadığı zaman, giyimin olmadığı zaman sen nasıl bir sosyal aktiviteye katılabilirsin ya? Bu sokaktan yürüyor aşağı kadar 10 kişiden 9'u çıksın ben katılmıyorum der. Bir kişi anca ya der ya demez. Kimsenin hiçbir sosyal aktivitesi yok bu ülkede. Adam üniversite öğrencisi dersten çıkıyor, işe gidiyor, işten geliyor, ders çalışma fırsatı bulamıyor. Hala bizimle dalga geçiyorlar. Durumları iyidir. Adamın Allah bilir kaç bin tane Parası var, dairesi var, hala çıkmış. Dayım yani kötülenecek bir şey değil. Adam helal para kazanıyor. Bizim babamız da çalışıyor. Adam geçinemiyor. Bunda bir şey yok. Küçümsemesinler insanları.
Yani 2 milyar emekli maaşıyla ben değil, hiç kimse geçinemez. Pardon hanımefendi, size soruyorum. Siz 2 milyarla geçinebiliyor musunuz? Allah için doğrusu. Buradaki vatandaş 2 milyarla hangi ayda ay başını getiriyor? Ya ben diyorum insanlar evine kırmızıya sokamıyor çok insan. İnsanı hepsini demiyorum. Kırmızı etin kilosu 70 milyon. Adamın cebinde yok. Kırmızı et evine giremiyor. Dolabına, buzdolabına giremiyor ha çoğunu. Tavuk etiyle, çorbayla idare ediyor ha.